Her kriz, her sürpriz altının yükselmesine sebep oluyor. Belki şu an durağan olarak gözükebilir ama her an yükselebilir.
Piyasa değişiklik gösterdi. Okların yönü değişti. Altın yükseliş trendine mola verdi. 4000'i aşan gram altında kısa süreli gerileme yaşandı.
Piyasalar altın hareketini yakından izliyor. Yatırımcılar derinleşen ticaret savaşı krizinin yumuşamaya başlamasıyla birlikte risk iştahlarını azaltarak altından uzaklaşmaya başladılar. Bu da tabii ki altın düşmesine sebep oluyor.
Piyasalarda hareketlilik devam ediyor. Altınsa bir yükseliyor bir düşüyor. Gram altın piyasalarda 4100 liradan satılıyor.
Tam altın 27.400 TL, çeyrek altın 6.700 TL, gram altın da şu an 4100 TL.
Peki bu belirsiz piyasada altın güvenli liman olmayı koruyacak mı?
Her kriz, her sürpriz altının yükselmesine sebep oluyor. Belki şu an durağan olarak gözükebilir ama her an yükselebilir. Bu da tabii ki gelen açıklamalara bağlı.
Altında yıl sonu tahmini ise belli oldu.
Biz 4800 civarında öngörüyorduk. Fakat tabii ki bu krizler sebebiyle şu an 5000 ile 5500 arasında görebiliriz.
Öte yandan yatırımcılar ABD istihdam verilerini takip etmeyi sürdürüyor.